Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hay Day oynuyoruz arkadaşlar. Hay Day nasıl bir oyun derseniz böyle bir bildiğiniz bir çiftlik oyunu. Her şey var arkadaşlar. Böyle nasıl diyelim? Böyle yumurta topluyorsunuz mesela, hayvan beslediğiniz gibi ondan yumurta, süt falan alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir şeyler ekip bir şeyler alıyorsunuz. Ondan sonra şuradan bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela hayvan evleri, hayvanlar, üretim binaları, ağaçlar ve çalılar, dekorasyonlar falan var burada böyle arkadaşlar. Öyle yani. Burada ne dersiniz abi? Böyle seviye atladıkça bir şeyler kazanıyorsunuz. Mesela ben yirmi beşinci seviyede bu çiçekli çift tarla, genişletme izni, mor elbise falan kazanacak arkadaşlar. Mesela altın kalıp, platin kalıp. Böyle arkadaşlar seviye atladıkça bir şey kazanıyorsunuz. Burada da market diye bir şey var. Oradan satıyorsunuz, alıyorlar, para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şunu sattım. Bu arada bu reklam ver ne derseniz abi. Böyle veriyorsun. Ne verdiğin bu marketteki gibi gözüküyor. Mesela havuca reklam vermiş. Havuç diyor. Havucu al diyor, alıyorsun. Öyle yani arkadaşlar. Böyle bir oyun. Burada da market var. Marketten bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Seviye atladıkça bu market açılır. Merak etmeyin abi. Burada da mesela bu var. Pastırma falan var. Burada da maden var arkadaşlar. Bu madeni ben seviye atladıkça açtım. Yani dünyadaki her şey var neredeyse. Burada maden var arkadaşlar. yirmi saat iki dakika sonra. Yani yarın çekeceğim videoda. Yarın çekeceğim videoda ise ne çekeceğim arkadaşlar, söyleyeyim mi? Tabii ki de Kafa Topu iki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada buğdaylar falan var mesela. Öyle yani arkadaşlar. Neyse. Burada da kulüp var arkadaşlar. Buradan kulübe katılıp kurabiliyorsunuz arkadaşlar mesela. Zekiler kulübü. Ben bir tane kulüp kuracağım arkadaşlar. O kulübe katılacaksınız. Tamam mı? Beni sevenler katılsın bakalım. Şimdi o kulüp adı ne koyacağım? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, ne koysam? Neyse bu buna siz karar verin bence. Neyse yarın bir kulüp daha kurarım. Sonra bir daha kulüp kurmam. Bugünlük bir tane kulüp kuracağım. B J K diye biliyorsunuz. Beşiktaş şu anda ligde birinci. Ve Beşiktaş güzel ya. Hem ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Bunu bilirsiniz. Sizce en güzel takım hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın bunu. Dur. Böyle yapalım. Kuruyorum arkadaşlar kulübü. Şöyle. Ve bitti. Açıklama. Çalış. Bu ne? Yazamıyorum arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bugünlük bu sembol köpek olsun arkadaşlar. Siyah. Böyle. Arkadaşlar. Ben böyle bir kulüp kurmak istiyorum mesela arkadaşlar. Şimdi açıklama. Şöyle yapıyorum. Çalışacaklar ve aktif olacaklar gelsin. Tamam. Tercih edilen sohbet dili tabii ki de Türkçe. Çünkü e, bizim ilimiz yani Türkçe yani arkadaşlar. Yine bir şey oldu buna. Tekrar yapıyorum. Son yapıyorum. Yoksa kaydı kapatacağım arkadaşlar yani. Siyah. Şöyle ne yapalım arkadaşlar? Bence at yapalım. Böyle. Güzel olur bence. Böyle kalp yapalım. Beyaz. Tamam. Bu arada arkadaşlar beni sevenler katılsın. Aktif olacaklar gelsin yazacağım bu sefer. Aktif olacaklar gelsin. Yarından sonra arkadaşlar Kapı Topu iki oynayacağız. Yarınsa arkadaşlar Hay Day oynayacağız gene. Size bunu iyice öğretmek istiyorum. Tamam, paylaşım paylaşılıyor. Etiketleri düzenle. Bence konuşkan olsun arkadaşlar. Eğlenceli olsun. Aktif olsun. Ondan sonra yardım. Aa, bu kadar.
Derbi odaklı olsun. Tamam, bu kadar. Aa, dur bir tane daha yapmamız lazımmış. Uluslararası yapalım. Herkes katılabilir yani bildiğiniz. Evet arkadaşlar. Kurdum. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Çünkü gerekli seviye on yaptım. Böyle yani arkadaşlar. Kulübe girebilirsiniz. Şu anda tek kişiyim ama gireceğinizi biliyorum. Beni sevenler girer. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Evet. Evcil hayvanımı beslemem lazımmış. Pastırma yok mu arkadaşlar ya? O bunları alalım arkadaşlar. Bunlar önemli bak. Çok önemli. Altın. Aa, ağıl doluymuş. O zaman marketten ağıl satalım ya da ağıl güçlendirelim arkadaşlar. Bence ağıl satalım. Aa, ben iki tane reklam vermişim. Böyle olmaz ki. Hı. Bak arkadaşlar. Size bir taktik söyleyeyim mi? Sadece bir tanesini bir liraya vereceğiniz, diğerlerini çok pahalı yapacağınız. O zaman direkt alıyorlar arkadaşlar. Bence böyle yapın. Taktik bu. Arkadaşlar, Hayday'ın taktiği bu. Yani. Yani böyle arkadaşlar. Bu arada size çiftliğimi göstereyim. Böyle bir şey. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bir de burada böyle şeyler var. İşaret kazığı, tokmak, tapu ilerideki seviyelerde açılacak. O zaman bina, binalarımız için daha fazla alan yapabileceğiz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük sadece bu kadar yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Ben bu kadar istedim. Bugün sadece öğreteceğiz. Yarın geçeceğiz, oynayacağız. Hadi bay bay arkadaşlar.